Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Dream, Dream League Soccer yani bir futbol oyunu oynayacağız. Takımımızın adı ne olsun acaba? Tamam. Arda F C olsun. Evet. Tamam diyelim. Başka şu ne olsun? Arda F C olsun. Teknik direktör hangisi olsun acaba? Başka bu yanlış seçtim ya. Neyse bu olsun hadi. Şimdi buradan kimi seçelim acaba? Türk olarak Hakan Çalhanoğlu var. Arkadaşlar. Ben Hakan Çalhanoğlu'nu seçeceğim. Dur kamerayı şöyle alalım da. Maç oyna diyelim. Bakalım. Oyna. Arkadaşlar şimdi maça başlıyorum. Arkadaşlar. Tamam. Verelim pasımızı. Hakan Les Les Burgos da taca çıktı top. Evet ve yine taca çıktı ama bu sefer bizde. Verdim pası. Perç. Ah ya kaybettim. Bir. Alırsın topu. Hadi. Arkadaşlar bu arada ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşlar aldım topu. Hakan Çalhanoğlu uzağa doğru bir pas atalım. Leverly. Verdim pası. Kamara. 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 Şurada kale. Vurdum. Gol değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun.
Evet arkadaşlar. Bir Grivi. Alamadık be topu. Perez hadi. Aferin Perez. Koş Perez. Ver pası. Burgos. Burgos. Vuralım. Çok kötü vurdum ya. Ah be. Neyse. İşte Kamara. Levery. Grivi. Hadi hadi aferin. Aferin Grivi. Oh. Arkadaşlar bu arada bu Dream Soccer League'de yani şu oku kaleye çevirmezseniz, mesela böyle çevirirseniz başka yere gidiyor. Arkadaşlar. O oku nereye çevirirseniz oraya gidiyor. Hop dışarıya. Arkadaşlar. Verdik pası. Levery ah be. Evet. Bakalım. Kamara. Kamara. Hayır ya. Aha aldık. Ama ilk yarı bitti. Devam et diyelim. Yunus. Yunus. Hadi koş. Hadi. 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 Hayır ya arkadaşlar, orada ses geliyor olabilir. O ablamla kuzenimin sesi, ondan bir de halam falan. Ondan lütfen rahatsız olmayın. Arkadaşlar dışarıdan araba sesi de geliyor. Hadi. Ah. Hadi çıkmasın da. Gidelim hadi. Koş koş koş. Hayır ya. Var mı? Taç atışıymış. Girelim. Şöyle. Takım yönetimi diyelim. Bakalım hangi oyuncumuz çok yorulmuş. O kadar da çok yorulan oyuncumuz yok ki aslında. Değiştirmeye bence gerek yok. Devam et. En uzun tacı atacağım.
Ah, Hakan hayır. Les. Hop. Cross. Cross hadi. Hayır ya. Hadi. Aldım be. Ver pası. Greve. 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 Gol arkadaşlar, gol. Gol, gol, gol. Arkadaşlar gol. Arkadaşlar. Şimdi evet. Değişik arkadaşlar. Ben alamadım topu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Levery. Levery. Hayır ya. Hemen. Gross. Grevi. Levery. Koş. Vurdu ve gol. Tam doksana bir gol. Bir değiştirelim şunları. Arkadaşlar. Şimdi koşalım. Koş, koş. Maç bitti. Maç gitti. Maç bitti. iki sıfır kazandık. Maçın adı Grevi. Devam et diyelim. yirmi dokuz şey oldu. Bu yönetimi diyelim. Şuradan. O bu bayağı bir para verdi. Ben transfer yapalım. Ben ajan diyeceğim. Ha, orada bir tane kullanabileceğim ajan varmış. Kullan diyelim. Acaba hangi oyuncu geldi? Bakalım. Arkadaşlar. Yuri Decamps. Ajan bir tane daha açalım. yedi numara. Bakalım. Danny Hero. Arkadaşlar. Ben alacağım, alacağımız güzel birisi var mı? Yetenek avcısına bakalım. Kullan diyelim. Chevrolet var. Şu iyiymiş. Bunu alalım. Robin Koç. Bu. Bunu da alalım. <laughs> Arkadaşlar. Ödülleri al diyelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.